Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Desparadoos. Siz F P S arttırma isterseniz de ben yeni metodlarla gelmez miyim? Bugün sizlerle beraber overclock yaparak gerek oyunlardaki donma kasma sorunu olsun, gerek F P S arttırmak olsun, gerekse video render işlemlerindeki gücünüzü arttırmak ve süreyi kısaltmak olsun, bunların hepsini sağlayan bir ekran kartı overclock rehberi hazırladım. Bu rehber oldukça güvenlidir. Despa güvencesiyle yapabilirsiniz sayın Despa ailesi mensubu. Ve şunu da söylemek istiyorum ki hangi ekran kartına sahip olursan ol, en iyi değeri hep beraber şimdi nasıl bulunduğunu öğreneceğiz. Bu metodu bilen kişi sayısı maalesef az. Gidiyor Google'a çatır çutur yazıyor. Aa, bunu yapmam lazımmış deyip ayarlıyor. Bir güzel de cortlatıyor kardeşim ekran kartını. Videoya geçmeden önce birkaç şeyden bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu hepiniz bilmelisiniz. Eğer ki iki dakikada ben yapayım geçeyim istiyorsanız lütfen videodan çıkın. Bu hoplaya zıplaya yapılacak, kısılarak denenecek bir şey değildir. Bu ciddi bir şeydir ve buna uğraşırsanız başarırsınız. Öyle tıklayayım, ayarlayayım, şu değeri girecekmişim, bunu yazayım diye bir video değil. Onu söylüyorum bakın. Bir diğer şey ise yapacağımız test esnasında siyah ekran alabilirsiniz, mavi ekran alabilirsiniz, beyaz ekran <laughs> alabilirsiniz. Beyaz ekranı hiç görmediyseniz büyük ihtimalle birazdan görebilirsiniz. Peki ekranda görüntü yazılmalarıyla karşılaşabilirsiniz. Ya bunlar kulağa çok korkutucu geliyor. Yani kalıcı bir zararmış gibi duruyor aslında ama test yapıyoruz, deniyoruz. Yani on saniyelik, on beş saniyelik testlerden hiçbir şekilde zarar görmez. Biz zarar görmemesi için neler yapacağımıza da değineceğiz. O yüzden videoyu çok dikkatli izlemeniz lazım. Gerekiyorsa yapmadan önce iki üç defa izleyin. Çünkü dediğim gibi bu olay çok ciddi bir olay. Gelin F P S'imizi arttırmak için overclock'u nasıl yapacağımıza geçelim. Dostlarım, normalde indirme linkini her zaman açıklamaya bırakırım. Ancak bu dosyanın boyutu biraz fazla olduğu için Turbobit'ten sizlere eziyet etmek istemiyorum. Çünkü inmesi saatler sürecektir. O yüzden size nereden indireceğinizi gösteriyorum. Gelin hep beraber indirme linkine gidelim. Google Chrome'umu açtım. Arama yerine M S I Afterburner yazıyorum. Aynen şu görmüş olduğunuz şekilde aratıyorum. İlk çıkan sayfa M S I'nin sayfası. Buraya giriyorum. Burada şimdi hemen size M S I'nin ekran kartları karşılayınca diyeceksiniz ki benim ekran kartım M S I değil. M S I olsun olmasın bu M S I'nin kendi yaptığı bir program olduğu için en güvenilir program da şu anda piyasada bu. Yani ekran kartınız ne olursa olsun bu program sayesinde biz işlemimizi yapabiliyoruz. Ekran kartınızın M S I olmasına gerek yok. Her ekran kartında çalışır. Aşağı kaydırıyoruz arkadaşlar. Aşağı kaydırdığımız zaman hop şurada bir Composer diye bir program göreceğiz. Download'a tıklıyoruz, indir diyeceğiz. Açılan yerden tekrar buna tıklayacağız. Burada bir şeye dikkat etmelisiniz. Bilgisayarınız altmış dört bitse en yukarıdakini indiriyorsunuz. Bilgisayarınız otuz iki bitse Aşağıdaki otuz iki biti indireceksiniz. altmış dört bite tıkladığınız zaman bu kocaman download yazısınızı gördüğünüz zaman direkt tıklayın arkadaşlar, indirmeniz başlayacaktır. Ben indirdim ve programımı da kurdum. Kombustor'ımı kurduğum zaman yine aynı sayfadan hiç çıkmıyorum. Aşağı kaydırmaya devam ediyorum ve burada gene aynı şekilde M S I'nin Afterburner'ını görüyorum arkadaşlar. Aşağıdaki download yazısına tıklayacağım. Bakın beta'yı indirmeyin. Normal şekilde download'a tıklayın. İndirmeniz yine direkt başlayacaktır. İki uygulamayı da kurdum. M S I Kombustor'ım ve de M S I Afterburner'ım masaüstümde beni bekliyor. Tek yapacağım şey M S I Afterburner'ımı çalıştırmak. Karşımıza çok güzel ejderhalı bir menü geliyor arkadaşlar. Burada öncelikle şuna değinmek istiyorum. Benim ekran kartım G T X bin seksen ancak Asus'un özel üretmiş olduğu overclocklu versiyon. Yani benim şu anda sistemim o kadar overclocklu ki ben bunun üstüne overclock yapmayı denediğim için bende güzel sonuçlar çıkmayacak. Ama sizde çıkacağına inanıyorum. Şurada görmüş olduğunuz G P U Clock Speed dediği ekran kartınızdaki işlemcidir. Ekran kartınız iki parçadan oluşuyor. En temele indirgersek. Birisi ekran kartı işlemcisi, yani grafik işlemcisi diyoruz biz buna. G P U diye geçiyor. Diğeri ise ekran kartı RAM'i. Ekran kartındaki belleği sağlayan. Hani dört gigabayt, sekiz gigabayt ekran kartı diyoruz ya, oradaki gigabyte bu görmüş olduğunuz memory'dir. Memory clock da oradaki hafızanın ne kadar hızlı çalıştığı. G P U clock dediği de grafik işlemcisinin ne kadar hızlı çalıştığı. Biz ikisinin de gücünü arttırdığımız zaman F P S'imiz de artacak. Arkadaşlar sizlere şunu pekiştirmek istiyorum. Benim ekran kartım G T X bin seksen dedim ya. Bakın bendeki G P U clock bin yedi yüz altmışta şu an overclocksuz hali. İnternete, e, maksimum G T X bin seksen hızı yazdığım zamansa şurada can be boosted to bin yedi yüz otuz üç yazısını görüyorum. Normalde de bin altı yüz yedide çalışırmış. Ya bin altı yüz yedide çalışan şeyi bin yedi yüz otuz üçe çıkarabilirsin diyor internette. E kardeşim benimki kendiliğinden bin yedi yüz elli dokuzda çalışıyor. İşte arkadaşlar internet bu yüzden çok güvenilir bir kaynak değil. Düşünsenize adamlar bunu direkt yapıp göndermiş bile. Yani çalışmıyor diyorsun sen internette. İşte bu rezilliğe gelmeyin. İnternette ekran kartı modelinizi arattırmayın. Yüzü, ismi, cismi sanı olmayan mister X isimli bir adamdaki veriye niye güveneceksin? Adamın adı mister X, ne kadar biliyor olabilir? on yaşında bir olmadığını nereden biliyorsun? M S I Afterburner'ı açtığınızda ilk yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Burada Startup yazısını göreceksiniz. Bunu aktif etmemiz gerekiyor. Buradan slogana tıklıyorsunuz ve şurada General Properties'de Start with Windows ve Start Minimize diyorsunuz. Bilgisayarınız açıldığında overclock ayarınız aktif şekilde oluyor. Kombustor'ınızı kurduktan sonra buradaki K logosu tıklanabiliyor oluyor arkadaşlar. Eğer tıkladığınızda gelmiyorsa Kombustor'ı da direkt çalıştırabilirsiniz. Burada böyle küçük bir sekme gelecektir. Bu küçük sekmeden, e, M S I sıfır bir logosu diyor ya, aşağıda ilk gördüğünüz Full Mark'a gelin.
Run the stress test var. Buna basıyorsunuz ve ekran kartınızı yüzde yüz gücü alıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi altmış dereceye giderek artacak bu sıcaklık. Gördüğünüz gibi ekran kartımın sıcaklığı giderek yükseliyor. Yani yüzde yüz yükün altında benim ekran kartım kaç derece çalışıyor? Önce buna bakacağım. on on beş dakika civarında normal yüzde yüz güçte bir çalıştırın. Yani ekran kartınız tam gücünde çalışabiliyor mu da sen overclock yapıyorsun? Bunun cevabını bir öğrenelim. Arkadaşlar altmış sekiz oldu, yetmiş olacak. yetmiş ikide durması lazım normal şartlarda. Bu arada görmüş olduğum F P S'leri de gördüğünüz gibi iki yüzlerde. yetmiş derece oldu. Ben benim ekran kartımın çalıştığını bildiğim için direkt prosedüre başlıyorum. Siz burada on on beş dakika bekleyin. Bu ekran kartı sıcaklığı sekseni görüyorsa, seksen beşi geçiyorsa sakın ola bu işe girmeyin. Ekran kartınızı yakarsınız. Bakın seksen beşi geçiyorsa, sekseni görüyorsa girmiyorsun bu topa. Çünkü zaten o değerleri çıkartacağız. Buradaki power limitimi yüzde yüzden yüzde yüz yirmiye çekiyorum arkadaşlar. Yanında temperature limit dedi. Sıcaklık limiti de artacak. Okey diyorum. Görmüş olduğunuz gibi ana işlemci çekirdeğinin hızı bin dokuz yüz yetmişlere kadar çıktı. Şimdi burada ekran kartımın sıcaklığına bakıyorum. Bakın yetmiş altı dereceleri gördü. sekseni görürse ben bu işi yapmayacağım diyorum. Çünkü zaten ben seksen beşe çıkaracağım için o aradaki fark için uğraştığınıza değmeyecektir. Benimki yetmiş altıda sabit ve fanlarım yüzde elli güçteler. Eğer ben bunu otodan kaldırır, fan gücüm yüzde yüzü alır, kilitlersem hop ses gelmeye başlar, fanlar deli gibi döner, sıcaklık da düşer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yetmiş yediden yetmiş altıya attı kendini. yetmiş beşe indi. Yani fan hızını da bu şekilde yönlendirebiliyorum. yüzde yüz fan hızını almak bazı insanları rahatsız etse de arkadaşlar bu riskli bir şey değildir. Bu fan hızı yüzde yüzde çalışabiliyor ki adam bunu üretmiş. Fan hızına biz overclock yapmıyoruz. Biz fan hızını yüzde yüze ayarlıyoruz. Bu konuda tereddütünüz olmasın. Ama siz hani abi o kadar çok ses çıkarıyor, çok rahatsız oluyorum diyorsanız yüzde doksana, yüzde seksene ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi yetmiş sekiz iken fan hızını bir arttırdım, hemen yetmiş dörde düştü. Overclock yapmaya devam edebilirim demek bu. İlk yapacağımız şey core clock. Şurada görmüş olduğunuz çekirdek hızını arttırarak başlamak. Yanındaki artı sıfır işaretine tıklayın arkadaşlar. Elinizle otuz yazın. Enter deyin. Şuradaki tik açılır. Tamam'a basın. Şimdi sağ taraftan saate bakacaksınız. altı elli sekizde ben bunu açtım. altı elli dokuza kadar kesinlikle çalışacak. Görüntüyü izleyeceksin. Yırtılma var mı? Herhangi bir donma kasma problemi çıkmaya başladı mı? Yani sende bu görüntü donmuyorken bunu arttırınca donmaya başlıyorsa ekran kartının limitini aşıyorsun. O limite çıkamıyor demektir. Şu an altı elli dokuz oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ana çekirdek hızım neredeyse iki bine çıktı. Ki kaldı ki ben zaten overclock üstüne overclock yapılmış özel bir ekran kartının üstüne overclock yapıyorum.
Herhangi bir sorun, problem yok. Bir dakika boyunca çalıştı. O zaman diyorum ki artı otuza yaz kardeşim, bir artı otuz daha, artı altmış. Tamam diyorum, tikime tıklıyorum. Sol tarafımı izliyorum. Donma var mı? Şimdilik bir şey yok. yedi olduğu zaman diyorum ne yapacağım? Çalıştığından emin olacağım. Bir dakika kesin. Değil bir dakika, bilin tek kaç saat bekledim. Videoyu bitirdikten sonra kulaklığın sesinin gittiğini fark ettim. Şarjı bitmiş. Şu an son kalan an burası. Buradan itibaren tekrar çekmeye başladım. Şimdi hemen geri dönüyorum videoya. Gördüğünüz gibi logoda donma, kasma herhangi bir sıkıntı yok. Ekran yırtılmıyor. Sıcaklığım normal sabit bir değer. Tamam diyorum baba. Artı altmışa bir otuz daha koy. Artı üç bas diyorum. Ben bilgisayarımın değerini bildiğim için bu imkansıza yakın bir ihtimal geçmeyecek ve ya bilgisayarım kapanacak bu esnada ya da monitörüm gidecek. Basıyorum. Gördüğünüz gibi ekranım dondu şu anda. Yandaki uygulama dondu. Sizde komple bilgisayar da donabilir. Komple ekranda gidebilir. Korkmayın. Bu tarz şeyler olabilir. Şu an sadece deniyoruz zaten. Şimdi e, işlemci sıcaklığım gördüğünüz gibi giderek düşüyor arkadaşlar. Yanındaki program Mortingen. Hemen görev yöneticisini açacağım. Şuradan işlemci yine tüketiyor. Hop. Combustor. Ye bunu. Tamam. Artı doksan almadığını biliyorum arkadaşlar. Artı altmış. Hatta diyorum ki ya artı yetmiş beş diyeyim. Acaba alacak mı? Deneyeceğim. Çünkü maksimum gücü almak istiyorum. Tekrar buraya geldiğinizde M S I'dan başlatmayın. E, Full Mark'ı seçmeyi unutmayın. Run Stress Test deyin. Genel alın. Şu an gördüğünüz gibi Mortingen olmadı. Yani çalışıyor. Bir dakika boyunca beklemeyi kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Çünkü e, stability dediğimiz yani denge, düzeyi koruyabilecek mi bizim için çok önemli. Yani bu gücü veriyor ama beş dakika sonra belki patlayacak. O yüzden test edeceksiniz. Hangi bilgisayara, ister masaüstü ister laptopa sahip olun. Bunu deneyin. Ekran kartı sıcaklığınız seksene geliyorsa o ayarı kullanın. seksen beşi geçiyorsa asla işiniz olmasın. seksen beş ve üstü sıcaklıklar çok tehlikelidir çünkü sisteminize zarar verir. Şu an gördüğünüz gibi artı yetmiş beşte çalıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksanda Mortingen, yetmiş beşte çalıştı ki internette e, maksimum bin yedi yüz diyorlar, ben iki binde çalıştırıyorum ve hiçbir sorun yaşamadım bugüne kadar. Eski videolarıma girin bakın arkadaşlar, Afterburner her zaman kuruludur bilgisayarımda. Her bilgisayarımda da kullandım. Hiçbirinde sorun yaşamadım ve bu işi en profesyonelinden öğreniyorsunuz. Şimdi geleceğiz. Bahsettik ya videonun başında da iki tane overclock çeşidi var diye. Ee, işlemci çekirdeği, ekran kartının işlemcisini hızlandırdım. Şimdi ekran kartının RAM belleğini hızlandıracağız. O da F P S arttıracak. O da aşağıda görmüş olduğunuz memory clock. Bunda on beş otuz yazmak yerine buna artı basması çok zevkli. Metin ikide dolunay basar gibi. Ay yaz bir artı yüz. Okeyle. Tamam de.
Bekle. Görüntüde yırtılma var mı arkadaşlar? Yok. Saatiniz açık dursun. Her zaman test edin çünkü bir dakika kesin geçmeli. Garantiye oynamak istiyorsanız iki dakika bekleyeceksiniz. Herhangi bir yırtılma, bir problem olmadığını bildiğim için ben kendimde bir artı yüz daha basacağım. Tamam diyeceğim. Program devam ediyor. Gördüğünüz gibi sıkıntı, problem yok. Bir dakikamız geçti arkadaşlar. Sıcaklık değerim hala yetmişlerde. Sol tarafım hala hareket ediyor. Bas baba dolunay kılıcımızı artı üçe. yüz daha dedim. Okey dedim. Bekliyorum. Artı üç yüz tamam. Yazıyorum baba artı dört yüz daha. Bakın ilk başlangıç için beş bindi. Şu an beş bin dört yüz oldu. Yani nereden baksanız yüzde on sadece RAM belleğini overclockladım. Bu bana belki yirmi belki otuz F P S kazandırdı. Videonun başına bakın arkadaşlar. iki yüz F P S alırken şu an iki yüz otuzda, iki yüz otuz yedide ve eminim ki iki yüz kırkı görerek bitireceğiz bu videoyu. Artı dört yüzde de sıkıntım yok. Bakın görüntüm oynuyor. Vaktim geçiyor. Ekran kartım hala yetmiş üç derece. Yaz baba diyorum. Bir yüz daha bakalım kaça gidecek. Okey dedim. Bunu yapması çok keyiflidir bu arada. İşlemciniz yani ekran kartınız ısınmadığı zaman yetmişlerde gezerken bas. Nerede gidiyorsa onun bir altını kullan. Artı beş yüzde de görüyorsunuz görüntü devam dostlar. beş bin beş yüzdü. Bir yüz daha yazıyorum kardeşlerim. Okey dedim. Gördüğünüz gibi hala patlamadı. Görüntü de devam ediyor. İşlemci sıcaklığımı kontrol ediyorum. Ekran kartının işlemcisidir bu yetmiş üç derece yazan. Hala artmıyor gördüğünüz gibi. Bunun yetmiş üçte sabit kalmasının en büyük sebebi de benim ekran kartımın üç fanlı olması. Sizde çift fanlı veya tek fanlı olursa yapacağınız overclock işlemi de ona göre daha düşük olacaktır. Tamam. Bu ana kadar her şey iyi arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Bakın şu an çok güzel bir overclock değeri aldık. yetmiş dördü görüyor ama düşüyor gördüğünüz gibi. Yani yetmiş dördün üstüne çıkmıyor. Çok sağlam değerler. Dostlarım az önce artı yedi yüzden artı sekiz yüze geçirdim. Öyle olduğu için e, memory clock hatası aldı. Bilgisayar kendisini kapatıp yeniden başlattı. Bu tarz şeyler yaşarsanız korkmayın. Aynısını ben bile yaşıyorum. Bunu denemeden öğrenemeyiz zaten. Şunu söyleyebilirim. Benim sistem için maksimum aldığım overclock değerleri bu şekilde oldu. Artı yedi yüze kadar memory clock'u bastım. Bu da şu demek oluyor. yüzde on beş overclock'lu bir ekran kartına overclock yaptım şu anda. yüzde on beş. Yani videonun başındaki F P S değerlerine bakın. Bir de şimdiki F P S değerlerine bakın. En güzel kıyaslama bu olacaktır sizler için. Nereden baksanız ortalama kırk F P S arttırmak insancıl bir şey böyle bir kartta. İnşallah sizde çok daha iyi değerler olur. Bu video şimdilik buraya kadar. Şunu göstermek istiyorum. Herhangi bir hata program almadan ekran kartının işlemcisi düşük sıcaklıkta, yani G P U'm düşük sıcaklıklarda artı yedi yüz ekran kartının belleğine bastık. Artı yetmiş beşte işlemcisine hız bastık. Yani bu da çok ciddi oranlarda overclock değerleri.
Şu an iki dakikadır hala sorunsuz çalışmaya da devam ediyor. Yani artı yedi yüz ve artı yetmiş beş değerleri Despa'nın P C'si için en ideal değerler. Sizin P C'nizdeki değerleri aynı benim yaptığım yöntemle yapacaksınız. Dediğim gibi hata, error herhangi bir şey alırsanız korkmayın. Siz hata aldığınız zaman bu değerler kaydolmuyor. Yani bilgisayar kendini aniden kapatır veya görüntü gider gelirse bu değerler kaydolmayacak. Bilgisayarını sakince zorla kapat, yeniden başlat. Bu ayarlar kaydolmayacak. En son kaldığın değeri bir düşünü yaz, alttakine geç. Mantık bu, tamam mı? Problem, sıkıntı almıyorsun. Yani deneyerek öğreneceksin. Neticede kimse senin bilgisayarını senden iyi bilemez. En güvenilir kaynaktan en güvenilir overclock videosunu izledin. Herhangi bir sorunla, problemle karşılaşırsanız da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince yorumları okumaya çalışıyorum. Bu arada videoyu bitirmeden önce de buraya kadar izleyen izleyicilerime çok özel bir duyuruda bulunacağım. Videonun başında da diyebilirdim ama videonun sonuna sakladım arkadaşlar. Sizlere on bin abone özel bir çekiliş yapamadım. Bunun farkındayım ve yirmi bin aboneye geçtik. Bu beni her ne kadar mutlu etse ben de sizler için bir şeyler yapmak istiyorum ve şunu söyleyeceğim. Bu nasıl ki sağdan soldan bir mouse alıyorsanız, klavye alıyorsanız Despa Gaming ailesi olarak sizlere çok büyük bir yeni bir gaming ailesi oluşturuyoruz. Bir yerden güzel bir yatırım aldım. Bu iş için beni desteklediler ve sizlere çekilişle Despa'ya özel markamızı ve şirketimizi sunacağız. Bu demek oluyor ki sen A firmasından yüz liraya aldığın aynı teknolojiyi benden elli liraya alacaksın. Ben nasıl ki senin F P S'ini arttırıyorsam, ben nasıl ki senin için her şeyle uğraşıyorsam, emin ol ki kullandığın mouse'a klavyeye kadar da senin için uğraşmaya devam edeceğim. Bu sektörde her zaman yanınızda olacağım. Sizi yalnız bırakmayacağım. yirmi bin aboneye özel çekiliş videomuzda birkaç ay sonra görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Despa ailesi, Despa Gaming ailesi olarak daha da büyümeye devam edecek. Hepinize bol Despa'sı günler diliyorum.